Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Bugünkü dersimizin konusu Orta Asya Türklerindeki dini yapı. Orta Asya Türklerindeki inanca baktığımızda değerli arkadaşlarım en eski inanışın totemizm dediğimiz inanış olduğunu görmekteyiz. Bu inanca göre insanoğlu veyahut da Türkler etrafındaki hayvanlara, bitkilere veyahut da nesnelere kutsiyet atfetmiştir. İşte etrafındaki doğal unsurlara kutsiyet atfetme anlayışına biz totem anlayışı, totem inancı diyeceğiz. Bu sadece Türklerin değil, aynı zamanda insanoğlunun da en eski, en ilkel inanışı olarak karşımıza çıkmaktadır diyeceğiz. Artı Orta Asya Türklerinde ölen aile büyüğünün ruhu ortadan kaybolmuyor değerli arkadaşlarım. O aileyi korumaya devam ediyor. Ölen aile büyüğünün aileyi korumaya devam ettiğine duyulan anlayışa biz atalar kültü diyeceğiz. O yüzden Türklerde ataların hatıraları kutsiyet atfetmiştir, kutsal sayılmıştır diyeceğiz. Artı Türklerde şamanizm dediğimiz bir anlayış vardır. Halen din midir, kültür müdür tartışması devam etmekte ama biz bunu dinsel yapı olarak değerlendiren değerli arkadaşlarımız, iyi ve kötü ruhların mücadelesini konu edinen bir anlayıştır bu. Ve bu işte etrafımızdaki kötü ruhları def eden veyahut da iyi ruhları yanımıza çağıran din adamlarına, şaman din adamlarına biz şaman, kam veya baksı ifadesini kullanacağız. Önemlidir bu kavramlar, dikkat edin değerli arkadaşlar. Orta Asya Türklerinde din adamlarına verilen isim şaman, kam veya baksıdır diyeceğiz. Artı Orta Asya Türklerindeki en yaygın inanış gök tengri anlayışıdır. Bu anlayışta gök tengri yerin, göğün ve arasındakilerin yaratıcısıdır. Artı sonsuzdur. Yani ezel ve ebeddir. Artı tektir ve manevidir. Yani herhangi bir kalıba şekle sokulamaz. O halde gök tengri herhangi bir kalıba şekle sokulamadığına göre putperestlik anlayışı veyahut da putçuluk gelişmemiştir diyebilir miyiz? Evet. Putçuluk olmadığından dolayı değerli arkadaşlar putlarını saklayacakları tapınaklarda Orta Asya Türklerde yoktur. Yani gök tanrı anlayışında tapınak kültürü de gelişmemiştir diyeceğiz. Artı Türkler göçebe bir yaşam sürdüklerine ve savaşkan bir özelliğe sahip olduğundan dolayı birbirinden farklı toplumlardan etkileşime geçmiştir ve dinsel hoşgörüye sahip bir toplum olduğundan dolayı da bu inanışları kabul etmiştir veyahut da kendi ülkelerinde huzur içerisinde yaşamasını ortam hazırlamışlardır. Bu yüzden Orta Asya Türklerinde birden fazla inanış görülür. İşte Budizm, Manihizm özellikle Uygurlarda bolca görülür değerli arkadaşlar, çokça görülmüştür. Veyahut da Avrupa'ya göç eden Türklerde özellikle Hristiyanlık anlayışı, işte Kafkasya, Arap Yarımadası veya Anadolu coğrafyasına gelen Türklerde İslam kültürünü ve İslam inanışının, özellikle Hazarlarda da Müsevi anlayışının var olduğunu görmekteyiz. O halde Türklerde birbirinden farklı anlayışların aynı anda yaşaması, yaşaması Dinsel hoşgörünün var olduğunun kanıtıdır. Ve şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar, Türkler, Orta Asya Türkleri din uğruna savaş yapmamışlardır. Yani kendi inandıkları dinleri korumak veyahut da yaymak gibi bir mücadele içerisine girmemişlerdir. Aksine o karşılaştıkları dinlere hoşgörülü davranmışlardır. Ya huzur içerisinde yaşamalarına izin vermişlerdir ya da kendileri e, muhatap oldukları, karşılaşmış oldukları dine geçmişlerdir diyeceğiz. Yani din değiştirmişlerdir diyeceğiz. Artı Orta Asya Türklerine değerli arkadaşlarım ahiret inanışı var. Sorularda bolca çıkar. Yani ölümden sonra hayat devam ediyor değerli arkadaşlar. İkincil bir hayat vardır. Türklerde ikincil hayatın var olduğunun kanıtlarına baktığımızda. Evet, bunlardan bir tanesi kurgan kelimesi değerli arkadaşlar. Sorularda bolca çıkar. Kurgan toprak altında değerli arkadaşlar cesedin yanında kişisel eşyalarında bulunmuş olduğu anıt mezardır. Yani bu kurganda kişinin kendi cesedi artı işte kişisel eşyalar, yani silahları, kılıçları, zırhları değerli arkadaşlar, askeri malzemeler artı elbiseler, atı değerli arkadaşlar, kapkacak içerisinde yiyecekler veyahut da paraları bırakılır. Ahirete yapacağı yolculukta kullansın diye. Şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Cesedin yanında herhangi bir dünyevi eşya var ise eğer kesinlikle ama kesinlikle o ceset tekrardan hayat bulup o eşyayı kullanacak demektir. Yani ikincil bir hayat yüzde yüz var demektir. O noktaya dikkat ediyorsunuz. Yani herhangi bir kişisel eşyadan bahsetmez. Atıyorum Orta Asya Türklerinde kurgan vardır kelimesinden dahi işte o kurganın içerisinde, yani cesedin yanında kişisel eşyaların var olduğunu yorumlayarak ahiret inanışının var olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Artı diğer bir kavram balbal kelimesi değerli arkadaşlarım. Bu bir mezar taşıdır ama her mezar taşı balbal değildir. Yani her balbal mezar taşıdır ama her mezar taşı balbal değildir. Balbal demek değerli arkadaşlarım bir kişinin öldürdüğü düşman hain sayısı kadar mezarına, yani toprağın üzerine heykelciklerin dikilmesidir. Öldürdüğü düşmanın heykeli yapılır ona. Ortalama kırk santim ile bir buçuk metre uzunluğa sahip olabilir bu balballar. Cesedin yanına, yani mezarın üzerine dikilir değerli arkadaşlar. Cesedin şey, mezarın etrafında olur. Dolayısıyla Türklerdeki kahramanlık duygusuna yapılan bir vurgu veyahut da savaşçı özelliğe vurgu yapıldığını net olarak söyleyebiliriz. Veyahut da bu balballar değerli arkadaşlar, yani o heykeli yapılan düşmanlar, düşmanın ruhu o taşın içerisinde hapsolacaktır. Ahirette o taşın içerisinde hapsolmuş olan ruh ortaya çıkacaktır ve kişi kölelik, hizmetkarlık yapacaktır. O halde ben balbal kelimesini gördüğüm yerde hem ölen hem de öldürülen kişinin tekrardan hayat bulacağını net olarak yorumlayabilirim. Yani ikincil bir hayat var demektir değerli arkadaşlar.
Artı mumyacılık dediğimiz bir kavram var Orta Asya Türklerinde değerli arkadaşlarım. Bunlar aynı bedende yerlendirileceklerine inandıklarından dolayı beden bütünlüğüne önem vermişlerdir ve cesetleri mumyalamışlardır. Mumyacı kelimesi veyahut da mumyacılık değerli arkadaşlar hangi toplumda olursa olsun o toplumda yüzde yüz o bedenin o beden bütünlüğü içerisinde yenlendirileceğine inanıl-, inanıl-, inanıldığını söyleyebilirim. Dolayısıyla ahiret inanışı yüzde yüz vardır diyebilirim değerli arkadaşlarımız. Artı işte biraz önce ifade etmiş olduğumuz atalar kültü, yani ölen aile büyüğünün aileyi korumaya devam ettiğine duyulan inanıştır. O halde ölen bir kişi ortadan kaybolmuyor değerli arkadaşlar, yani ruhu kaybolmuyor. O ruh bizi korumaya devam ediyor. O halde o ruh yaşamaya devam ettiğine göre ikinci bir hayat yüzde yüz var demektir diyebiliriz. Artı ahiret inanışının önemli kanıtlardan bir tanesi uçma ve tamu kavramları. Bu kavramlar çıkar değerli arkadaşlar. Bunun, bunun günümüz Türkçesindeki karşılığı uçma cennettir, tamu ise cehennemdir. Yani kişinin dünya, dünyadayken yapmış olduğu iş ve eylemlerden dolayı ahiretteki karşılığı işte cennet veyahut da cehennem, mükafat veyahut da ceza kavramı değerli arkadaşlar. Ahiret inanışının var olduğunun kesin kanıtıdır diyebiliriz. Ancak bazen bunun yanında, bu kavramların yanı sıra bazı dinsel kavramlar çeldiri olarak karşıma çıkabilir. Dikkat edin. Cenaze töreni anlamına gelen yuh veyahut da cenazeyi ölü yemeği anlamına gelen yuh aşı veyahut da ölen kişinin arkasından söylenen ağıt, sagu değerli arkadaşlar ahiret inanışının kanıtı değildir. O noktaya dikkat ediyorsunuz. Kurgan, balbal, mumyacılık, atalar kültü, uçma ve tamu kavramları ahiret inanışının kanıtı iken çeldiri olarak karşıma çıkacak olan yu, yu aşı ve sagu ahiret inanışının kanıtı değildir değerli arkadaşlar. Dikkat edin, dikkat edin derim. Artı yine sorularda bir de şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Mesela Türklerde teokratik bir yapı yoktur Orta Asya Türklerinde. Veyahut da ruhban sınıfı dediğimiz bir sınıf yoktur. Yani din adamları sınıfı yoktur. Ve Türklerde, Orta Asya Türklerinde hükümdarlar devleti dini kurallara göre yönetmez. Töreye göre idare eder. Hatta kurultay dediğimiz o hükümdara yardımcı olan kurulda değerli arkadaşlar din adamlarının temsil eden herhangi bir şahıs yoktur. O yüzden Orta Asya Türklerinde teokratik yani dine dayalı yönetim anlayışı yoktur. Laik yönetim vardır. Ancak herhangi bir Türk İslam devletine bakın, dikkat edin. Türk ve İslam devleti diyoruz zaten değerli arkadaşlar. Tüm Türk ve İslam, Türk İslam devletleri teokratiktir. Ancak Orta Asya Türkleri laik bir anlayışla idare edilmiştir. Altını çizerek söyleyelim değerli arkadaşlar. Evet, Orta Asya Türklerinde görmüş olduğumuz bazı dinsel kavramlara baktığımızda işte biraz önce ifade etmiş olduğumuz kurgan, anıt mezar, kişi, kişisel eşyalardan cesedin defnedildiği toprak altındaki mezarlar değerli arkadaşlar. Yuv cenaze törenidir.
Balbal namı diğer Bengüteş heykel değerli arkadaşlar. Balballar aynı zamanda Türklerin ilk heykel örneği olarak karşıma çıkar ama bunu heykel olsun diye yapmıyorlar. Niçin yapıyorlar? Ee, öldürdüğü düşman sayısının ruhu, şey, üzerine, öldürdüğü düşmanın ruhunu o taşın içerisinde hapsetmek için yapıyorlar. Yani inanışının gereği olarak yapıyorsa bir sanatsal anlayış olarak gerçekleştirmediler. İlk sanat üründür ama bunu sanatsal kaygılarla değil, dilsel, dinsel inanışa göre yapmışlardır diyeceğiz. Önemlidir. Evet, şaman, kam veyahut da baksı dediğimiz şamanizm, şamanizm inancındaki din adamı olduğunu ifade etmiştik. Burkan veya Buda. Hani Buda var ya, Budizm inancı değerli arkadaşlar. Buda'ya Burkan demişler Uygurlar. O yüzden Buda, Burkan veyahut da Pagoda Uygurlardaki Budist tapınaklara verilen isimdir. Veyahut da heykel, Buda heykel olarak karşıma çıkar. Burkan ve Buda kelimesi değerli arkadaşlar. Artı Stupa yine özellikle Uygurlarda görülen Maniheizm'deki tapınaktır. Peki ben şunu söyleyebilir miyim? Tapınak kelimesi var ise eğer, yani Maniheizm ve Budist tapınaklar dedik ya özellikle Uygurlarda, yerleşik yaşam vardır diyebilir miyiz? Hani kalıcı sanat eseri var ya değerli arkadaşlar. Yerleşik yaşama geçtiklerinin kesin kanıtıdır tapınak veyahut da işte değil mi, Maniheizm veyahut da işte Budist tapınakların var olması yerleşik yaşama geçtiklerinin kesin kanıtıdır diyeceğiz. Artı ongun değerli arkadaşlar, bu totem anlayışına kutsal atfedilen varlıklar vardı ya, o kutsiyet atfedilen varlıklara biz ongun diyeceğiz. Mesela Osmanlılar'da yani Oğuzların Kayı boyunun ongunu Şahin'dir. Veyahut da Selçukların yani Oğuzların Kınık boyunun ongunu ise Kartal'dır değerli arkadaşlar. Evet, Orta Asya Türklerinde görmüş olduğumuz kavramlardan bir tanesi Umay kavramı. Umay, şamanizmde yağmur yağdıran tanrıçadır. Veyahut da Göktürk kitabelerinde değerli arkadaşlarımız çocukları veyahut da hayvanları koruyan tanrı olarak da bilinir. O halde Türklerdeki tanrıya verilen isimlerden bir tanesidir Umay. Yu aşı cenaze töreni sonrasında yani yuh töreni sonrasında katılan kişilere verilen yemektir. Cenaze yemeği ölü yemeği olarak karşıma çıkar değerli arkadaşlar diyeceğiz. Artı kült inanç demektir kelime anlamı. Sagu ölen kişinin arkasından yakılan, söylenen ağıt olarak karşıma çıkar. Eşük kefen olarak karşıma çıkar. Yek ise şeytanı ifade etmektedir diyeceğiz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlar. Bir sonraki derslerimize görüşmek temennisiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.